Tevhid i Tedrisat, Öğretim Birliği Yasası'nın önemi nedir?
Tevhid i Tedrisat, Osmanlı İmparatorluğu'nda eğitim alanında yaşanan sorunları düzeltmek ve modern bir eğitim sistemi oluşturmak amacıyla çıkarılan bir yasadır. Öğretim Birliği Yasası ise bu süreçte eğitim sistemini düzenlemek, öğretmenlerin statüsünü belirlemek ve eğitim kalitesini artırmak için önemli bir adımdır. Bu yasa ile öğretmenlerin hakları ve sorumlulukları belirlenmiş, eğitimde standartlar oluşturulmuş ve modern eğitim anlayışı teşvik edilmiştir.
Tevhid i Tedrisat, Öğretim Birliği Yasası'yla ülkede Osmanlı'dan gelen mektep medrese ayrılımı ortadan kaldırılmıştır. Ayrıca karma eğitime geçilerek kız çocuklarının da okula gitmesi sağlanmıştır. Azınlıkların elinde olan yabancı okullardaki eğitim de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Böylece Türkiye'deki en yoksul çocuktan en zengin çocuğa kadar eğitim parasız hale getirildiği için eşit haklarda eğitim sağlanması için çıkartılan bir kanundur. Cumhuriyetin temellerinde de eğitim vardır. Eğitimsiz bir toplum geri kalmaya mahkumdur.